Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Evet arkadaşlar, bugün de böyle güzel bir yazmam var. Nar çiçeği rengi. Ben yine bitirmek üzereydim. Dedim videomuzu çekelim tekrardan. Böyle cenk yazmam var arkadaşlar. İplerim yabalı ve çizmeli kullanıyorum hanımlar. Evet, şimdi videoma geçiyorum ben. Evet hanımlar, ben ipimi taktım. Gördüğünüz gibi bu kadar bir yer kalmıştı. Size göstermek istiyorum. Evet, modelim bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel. Böyle bir duruşu var. Evet, şimdi ben başlıyorum hanımlar. İlk önce 4 tane zürafa yapalım. 1 2 3 ve 4. Şimdi ipimi geri atacağım arkadaşlar. 2, 3, 3 tane atlıyorum ve 4. zürafamın içinden geçirdim iğnemi. İpimi geri attım. Ve tam buraya, bakın en başa, buraya bir tane küçük kirpik yapıyorum. Daha sonra yaptığım bu zürafaların içine batıp tekrardan ilerliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrardan geri dönüyorum. Tekrardan en başa bir tane daha kirpik oluşturdum arkadaşlar. Tekrar devam ediyorum işlemime. Tekrardan geri döndüm. Yine bir tane daha kirpik oluşturdum en tepeye. Ve şimdi buraya da bir tane zürafa oluşturdum. İçine batıp geri döndüm arkadaşlar.
Buraya da tekrardan bir tane daha kirpik oluşturdum. Evet, bakın ipimi kesmiyorum arkadaşlar. Aşağı doğru iniş yapıyorum. Devam ediyorum. Zürafa yaparak ilerliyorum arkadaşlar. 3, 4, evet, 10 tane yaptım. Şimdi gülümü göstereceğim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, şimdi gülümüzün iç beyazını koyuyorum. Bakın bu en tepeden bu kirpiğin yanı içindeki zürafaya batıyorum. İpimi sabitledim. Ondan sonra bu aşağıdan, en aşağıdan değil, onun üstündeki boşluktan girdim arkadaşlar. Bakın buraya o da oluşturdum. Şimdi geri dönüyorum. İpimi geri attım. Şimdi buraya kirpik yapacağım arkadaşlar. 1, bakın, 2, 3, 8 tane yapacağım arkadaşlar. 5 tane yaptım. 6, 7 ve 8.
8 tane yaptım. Şimdi bakın bu en dip yere ipimi sabitliyorum. Evet, şimdi nar çiçeğime geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gülüme başlıyorum. Bakın burada en tepede, pardon en dipteki kirpiğin içine ipimi sabitledim. Daha sonra buraya bir tane kirpik yaptım. Daha sonra içine battım. Tepeye çıktım arkadaşlar. Daha sonra bunun içine de bir tane kirpik yaptım. Daha sonra bu yanındaki kirpiğin içine battım. Bakın. İpimi hafif böyle bir bombeli bıraktım. Daha sonra bakın buradan ipin içinden giriş yaptım. İpimi geri attım. Doladım ve bakın bu şekilde yaptım. Şimdi içine battım oradan tekrardan bu tepeye de bir tane kirpik oluşturdum. Gördüğünüz gibi tekrardan aşağı indim. Yandaki zürafaya geçiş yaptım. Pardon, kirpiğe. İpimi yine bombeli bıraktım. İçine batıp geri döndüm arkadaşlar. Tekrardan içine bir tane daha kirpik oluşturuyorum. Tekrardan bir kirpiğimize daha geçtim. İçine batıp geri döndüm. Daha sonra tekrardan kirpik oluşturdum. Aynı şekilde şimdi tekrardan beyazıma geçiş yapıyorum arkadaşlar. Böyle devam ediyorum.
Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Son 3 tane gülüm bir şey kaldı. Zürafamız, pardon, kirpiğimiz. Evet, tekrar aşağı indim. Ve sonlara yaklaştım arkadaşlar. Evet, son beyazımdayım. Evet, gördüğünüz gibi tamamladım arkadaşlar gülümü. Şimdi 1, 2, 3. Dördüncü zürafayı arkadaşlar gülümüzü sabitleyeceğim.
Bu şekilde gülümü sabitledim. İyice sıkılaştıralım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar gülümü tamamladım. Evet, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videomu. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere yeni videolarda inşallah. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar şimdiden.